Çocuklar.
Ne oldu?
Hadi hava çok sıcak.
Evet.
Size meyve suyu getirdim.
Ya.
İçecek misiniz?
Evet.
Defne, içecek mi anneciğim? İstemiyor musun?
İstiyorum. Hepsini katın bana.
Defne sen içmiyor musun? Aa bir dakika, Defne küstü, bir dakika. Defne, Defne. Niye küstün anneciğim? Ne oldu? Defne küstü. Ne oldu? Neden küstün? Defne. Niye küstün? Hadi gel meyve suyu içelim. Şaka mı yaptın? Şaşkın ördek seni. Defne şaka yaptı bize, küstüm dedi. Bekleyin, Defne de içecek şimdi.
Defne de içecek.
Tamam, şimdi size dolduruyorum. Tamam mı?
Tamam.
Bekle sen mi? Tamam, ben açtım. Şimdi gözlerinizi kapatın. Defne gözünü kapat, sürpriz. Tamam tamam gel sen aç gel. Tamam ben kapatıyorum. Gel sen aç. Aç bakalım. Aç bakalım hadi aç.
Kapatıyorum.
Aç anneciğim. Tamam Defne açtı. Şimdi gözlerini kapat. Defne gözünü kapat. Ali sen de. Şimdi dolduruyorum. Aç diyene kadar açmıyorsunuz, tamam mı? Açmayın. Dolduruyorum. Doldur. Açın.
Ya anne bu ne ya? Sen bize
<laughs> Şaka yaptım. Hep siz mi bana şaka yapacaksınız? Ne oldu? Ne oldu? Sinirlendin mi? Şaka yaptım ama. Ali içiyor mu? Güzel miymiş tadı Ali? <laughs>